Avrupa büyük güçleri Balkan Yarımadası'nın ki sınırları çizerken farklı bir amaçları vardı. Avrupa büyük devletlerin amaçları bu toprakları, bu sınırları çizerken Osmanlı İmparatorluğu'nu zayıflatıp o toprakları kendi himayesine almak ve aldığı toprakları kendi amaçlarının doğrultusunda kullanmaktır. Ki bunu bu son yüzyılda çok rahat ve net bir şekilde gördük ve hala bugünü de görüyoruz. Şimdi böyle kısa bir şekilde bu geçmişi dokunmak istedim. Bu geçmişi dokunarak tabii ki aslında günün konusunda ve bundan sonraki programların konusunda yaklaşmış oldum. Benim programın konusu göçtür. Zorlu göç. Türkiye'de yaşayan ki Arnavutların zorlu göçü ve yaşantılarıdır. Fakat bu göçlerin sebebi aslında bu Avrupa büyük güçlerinin yapmış olduğu Balkanlardaki toprak bölünmesi, illegal yollarda bu sınırlarının çizmesi, o toprakları istediği ülkeye vermesi ve istediği şekilde kullanması ki bugüne dek rahat rahat bir şekilde kullanıyor. O bölmeler, o parçalamalar olmamış olsaydı bugün ne Arnavut Müslüman toplumu, ne Balkanlardaki Boşnaklar, ne Çamırya bölgesindeki Arnavutlarının soykırımı ve vahşeti yaşamayacaklardı. Fakat onların sebebi bu bahsettiğim konular. Şimdi bundan sonraki programım direkt Çamırya ile ilgili olacak. Fakat yine orada katliamlara ve onların zorlu göçü ve yaşantılarına dokunmadan önce ilk önce Yunanistan devleti nasıl kurulduğunda bahsedeceğim. Tabii ki bu kitaplara dayanarak, kitaplara bakarak bazı kitaplardan not. Tarihi kitapların arşivlerde dayanıklı olmayan kitapları hiçbir şekilde bazament olarak almam. Benim baktığım kitaplar genellikle devlet arşivlerin üzerinde kayıtları olan, kaynakları gösteren, dünyaca ünlü tarihçilerde yapılmış olan araştırmaları göze alınmış olan kitaplar benim için önemlidir. Ve benim şu an bakmakta olduğum da kitap aynı bir kitaptır ve dediğim şekilde bu kitapta geçen ki tüm konuları hem şahıslar tarafında yaşanmış olan olaylar, vahşet, katliam, soykırım dile getirilmiştir ve onlar canlı şahitlerdir. Aynı zamanda hem Türk arşivlerinde, hem dünya arşivlerinde, hem dünyaca ünlü tarihçiler tarafında dile getirilmiş, kayıta alınmış ve bu kitapta toparlanmış olan ve bu kitapta yer almış olan kısa kısa noktalar ve hikayeler var. Fakat bu soykırım konusuna gelmeden önce, Arnavutların zorlu göçüne gelmeden önce diğer programda sizlerle ilk önce Yunanistan Büyük Devleti'nin kuruluşu nasıl olduğunu, Avrupa Büyük ülkelerinin burada olan etkisi nedir, Arnavutluk topraklarının parçalamasında ve Yunanistan tarafında Hükmedilmiş olan bazı çetelerinin serbest nasıl bırakıldığını bahsedeceğim ve ondan sonra bu Çameria Arnavutlarının yaşadıkları soykırımı ve vahşeti tek tek hem kitapta bakarak sizlere anlatacağım, hem kendim çektiğim programlarını, hem bazı kitapta olan ki bu vahşeti yaşamış olan şahıslarının anlatımlarıyla başlayacağım. Ondan sonra Sancak bölgesi, Niş bölgesinin Arnavutları, Sırp katliamında yaşamış olanlar ki bir kısım onlar şu an Samsun'da yaşıyorlar, bir kısım Adana'da yaşıyorlar, İzmir'de, İstanbul'da, yani Türkiye'nin her yerinde yaşayan milyon Arnavutların yaşamış olduğu bir vahşeti. Takipte kalın.